Hemî xêr hatin ser sere ser çava.
27 Şubat, 5-7 Mayıs ve 11 Temmuz tarihleri birbirini tamamlayan 27 Şubat'ın kararlaşıp pratiğe geçtiği tarihler oluyor bunlar. Cezaevindeki arkadaşlar, yani hepimizin yaptığı şey anlamaktı. Bir harıl harıl bir tekrar okumalar, okumaya çalışmalar, şöyle cümle vardı, bu cümleyi alabildin mi? Ya ben şunu alamadım, var mı? Böyle bir tartışma süreçleri gerçekleşti. Ve anlama süreciydi. 5-7 Mayıs tarihleriyle PKK'nın kendini feshetmesi ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırması süreçleriyle peşi sıra gelince ve bu 11 Temmuz'da da pratik bir ritüelle kendini hayata geçirince bu sürecin bir bütünlüğünün görüldüğü ve anlaşılmasının çok önemli olduğu ortaya çıktı. Şimdi cezaevi süreci süreç önderlik tarafından belirlenen bir süreçtir. Ortaya konulan irade bellidir. Bu cezaevinde hiçbir arkadaşın ve halkımızın da, ben ona inanıyorum, bu konuda farklı bir şey olmaz. Yani ilgililer zaten tutumlarını belirttiler, kararları belirttiler veya gerekli açıklamaları yapıyorlar. En iyi onlar bilir, onlar söyler, onlar da yapıyor. Bize düşen anlamaktır. Bunun özü, yani bu bir hakikat. Hakikatin özü barış ve demokratik toplum çağrısıdır. Bu çağrının gerekleri var. Eşitlik, özgürlük, adil bir ortam, demokratik siyasetin özgürce kendini o siyaset olanağında eşit hukuk ve adil bir çerçevede demokratik anayasa ile bütünleşecek, bütünleşik bir hukuk, bütüncül bir hukuk ortamının oluşmasıdır. Normaldir. Bunlar çok da şeyler değil. Cezaevinde bunu farklı bir şey değil. Anlama çabası öndedir, halen de öndedir. Çünkü insan bir şeyi anlamadan gerçekleştiremez. Anlaşılmayan bir şey kuru ezberlerle ifade edilemez. Veya ne bileyim şablonlarla, klişelerle ifade edilemez. Biz şunu öğrendik değil mi ya, kavramların ruhu var diyoruz. Barış ve demokratik toplum çağrısını kendi başına bir ruhu var. Bir hakikati temsil ediyor. Bugün oluşan bir şey değil.
Bu geleneğin takipçileri zaten bunu bilir. Ta 90'lardan gelen, hatta derinliğine irdelendiğinde daha ilk adımlara giden bir sürece, ta 52 yıllık bir sürece gider. Bir derinliği var bu anlamsallığın. Ben ötesine girmeyeyim. Bunun tarihsel toplum bağlamında ta ilk şeylere oraya kadar götürülebilir. Felsefik, ahlaki, politik toplum bağlamında çözümlenmesi, derinliğine yapılıp anlaşılması gereken bir süreçtir. Her kelimenin, her kavramın üzerinde özellikle özenle durulması gerektiğine inanıyorum. Yoksa anlaşılmaz. Yani biz barış ve demokratik toplum çağrısını ve onun ardından gelen süreci kendi anlam, yani kendi zihnimize, bilinç sınırlarımızla ele almamalıyız. Onu kendi bilinç sınırlarımızın darlığına, dar kıvrımlarına çekmemeliyiz. Aksine kendi bilinç sınırlarımızı aşarak o anlamsallığın bütünlüğünü yakalayabilmeye odaklanmalıyız ki doğru anlayalım. Doğru anlamadan da doğru pratikleştirileceğine inanmıyorum. Bu devlet yetkilileri için de öyledir. Türkiye'de yaşayan bütün halklar ve diğer inanç grupları için de öyledir. Kürt halkı için de öyledir.